Hepinize yeniden merhaba. Şöyle yengeç yeni ayı gelmeden sizlere kısacık bir video çekmek istedim ve paylaşmak istedim. Pek tabii ki illaki bir yeni ay öncesi olmasına gerek yok bu videoyu izlemeniz için. Yani izlediğiniz zaman size katkı olması adına. Ne zaman denk gelmişseniz inşallah da bir katkısı olsun niyetiyle izlemenize ben de niyet ediyorum. Şimdi 17 Temmuz günü, 17 Temmuz 2023 günü aslında önemli bir gün. Geçtiğimiz haftaki videoda astroloji ve burç yorumları videomuzda zaten detaylardan bahsetmiştik. Çünkü hem bir yengeç yeni ayımız var hem de ay düğümleri aks değiştiriyor. Kuzey ay düğümü Koç burcuna, güney ay düğümü Terazi burcuna geçiş yapıyor. Onlara dair detayları arzu ederseniz 17-23 Temmuz haftası astroloji ve burç yorumları videomuzdan izleyebilirsiniz. Ayrıca daha başka Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün geçişlerine dair daha başka bir videomuz da var. Oraya da kanaldan ulaşabilirsiniz. Derken konuyu çok saptırmadan şöyle yeni ayın öncesindeyken, tam da şöyle ay balzamik fazındayken, şöyle en balzamik fazla hareket etmeyi sürdürürken dedim ki size şöyle bir kısacık bir video çekeyim. Özellikle de bilirsiniz yeni ayları hep biz yeni başlangıçlarla ilişkilendiririz. Pek tabii yeni başlangıçlar evvelinde de insan şöyle bırakmak ve yeniye yer açmak arasında bir yerlerde gider gelir. Aslında bu videoda kısaca bu alandan bahsetmek istiyorum sizlere. Bırakmak ve yeniye yer açmak arasındaki o çok önemli alandan önce şunu rica edeceğim sizlerden. Bu alana şöyle bir bakarken lütfen fark edin. Bıraktıklarınızı bir fark edin yaşamınızda. İlla ki yeni ay dediğim gibi olmasına gerek yok. Şu anda astrolojiyi de bir kenara bırakarak şu bıraktığınız şeylere bir bakın ve bıraktığınız her şeyin size kattıklarına şöyle bir odaklanın. Aslında o bıraktığınız şeyler size neler kattı? Buraya bir bakın ve size kattıklarına gerçekten teşekkür edin ve şükredin. Neden? Neden teşekkür edelim ve şükredelim? Çünkü şu anki bize ulaşabilmemiz adına o bıraktığımız şeyleri hayatımıza davet etmemiz ve onlarla dönüşmemiz ve günün sonunda da onlarla vedalaşabilmemiz gerekiyordu. Yani şu anki versiyonumuza onlar bizi taşıdı. Bunun bilincindeyiz zaten. Ama bunu birazcık daha böyle altını çizerek bahsetmek istedim size bu videoda. Sonrasında da hani bu yani demek istediğim o bıraktıklarımızı, o vedalaştığımız süreçten sonra da alanımızda açılan o boşluğa, o alana bir bakın bakalım. Alanınıza iyice bir bakın. Bir boşluk açılır çünkü orada. Ve şu anda bir düşünün bakalım. O boşluğa, o alana, o yepyeni tertemiz alana neler katmak istiyorsunuz? Hani şöyle de yeni ay öncesindeyiz de, o yeni aylarda deriz ya, niyetlere odaklanalım, dualarımıza odaklanalım, yeniye yer açalım deriz. Aynen de o boşluk, o yeniye dolu dolu kucak açan alana neler katmak istiyorsunuz? Buna bakın.
Ama esas soru da şu olsun. Ben gerçekten bu alana ruhum ve kalbimle neler katmak istiyorum? Daha doğrusu ruhum ve kalbim bu alana neler katmak istiyor? Bunu kendinize sorun ve niyetlerinize şöyle bir bakın. Gerçek niyetlerinize. Ve ne yapın biliyor musunuz? Sonra o niyetlerinizi yaşamınıza davet edin. 17 Temmuz 2023 Lefkoşa saatiyle akşam 21.32'de, Türkiye'den izleyenler için de aynı saat diliminde Yengeç yeni ayımız Yengeç Burcu'nun 24 derece 56 dakikasında, 56. dakikasında gerçekleşiyor olacak. Bakın bakalım şöyle bu dediğimi yapın. Sonrasında da yeni ayla birlikte odaklanın bakalım. O kalben, ruhen nelere niyet ediyorsanız onları keşfettikten sonra aynen o niyetlere odaklanın. Ve dediğim gibi daha fazla detay ve burç yorumları hem bu yeni ayımıza dair hem de yine 17 Temmuz günü ay düğümlerinin aks değişimine dair, kuzey ay düğümünün Koç, güney ay düğümünün Terazi burcuna geçmesine dair detaylara 17-23 Temmuz haftası astroloji ve burç yorumları videomuzdan ulaşabilirsiniz. Umarım bu kısacık videonun size katkısı olmuştur, bir ışık tutmuştur. Sevgiyle kalın.